Cihat kelimesi kök itibariyle cehd kelimesine dayanır. Cihat bir amaç ve gaye uğruna her türlü gayret ve fedakarlığı yaşamak demektir, yapmak demektir. Bu gayret ve fedakarlığı yapan kişiye cahit, cihadı hayatının tarzı ve bir buğdu haline getiren kişiye de mücahit denir. Allah yolunda cihat ise kişinin Kur'an'ın hakikatlerini yeryüzüne yayıp bütün akılları ve kalpleri fethederek insanların İslam'ın nuruyla nurlanmalarına vesile olmak için canıyla ve malıyla mücadele edip elinden gelen bütün fedakarlığı ve gayreti göstermesidir. Ancak bu gayrette ikna vardır, zorlama ve icbar yoktur. Kalpleri ihya vardır, bunaltmak ve karartmak yoktur. Şimdi birçoğumuzun aklında cihad denilince, mücahit bir insan denilince hep zihnimizde farklı kareler yer almakta. Cihat diyoruz, mücahit diyoruz. Hemen intihar eylemleri, intihar saldırıları, bombalı eylemler, burada da ismini söylemeyeceğim çok çirkinlikler, kafa kesmeler vesaireler, kalaşnikovlar. Cihat ve mücahit kavramlarını anlatmaya başlayınca maalesef insanların zihninde bunlar yer almakta. Ama Kur'an'da cihat böyle anlatılmamakta. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihadı böyle yaşamamakta. Geliniz Kur'an-ı Kerim'de cihat nasıl anlatılıyor ona bir bakalım. Saf suresi 10 ila 13. ayetleri bir işleyelim. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler! Sizi acı bir azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi? Buradaki ticaret maddi bir ticaret değil, elbette ki manevi bir ticarettir. Cenab-ı Hak bu soruyu soruyor, cevabını da kendisi veriyor. Bizi acı bir azaptan, günah çukurlarından, kötülüklerden, çirkinliklerden, stresten, bunalımdan kurtaracak olan manevi ticareti size göstereyim mi diyor Cenab-ı Hak. Ve cevabını kendi veriyor yine. Saf suresi 11. ayeti devamında. Tu'minûne billahi ve rasûlih. Birinci madde, Allah ve Resulüne iman etmektir. Bu azaplardan kurtulmanın yollarını, bu günahlardan kurtulmanın yolları birinci madde Allah ve Resulüne iman etmektir. Tabii ki iman deyince, imanın hakikatleri, iman esasları deyince hemen pirsek olmuş ağzımıza. Sürekli söylüyor Allah'a iman, Resulullah'ın, peygamberlere iman, kitaplara, melekleri hemen sayıyoruz.
Burada kastedilen iman, Allah'a ve Resulüne güvenmektir. Cenab-ı Hak bizden nasıl bir kul olmamızı istiyorsa o şekilde yaşamaktır. İman budur. Allah ve Resulüne güvenmektir. Bu düşünce ve iman boyutu. Birinci madde olarak değerlendirdiğimizde. İkinci madde olarak baktığımızda ve tucahidune fi sebilillahi bi envalikum ve enfusikum. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda gayret etmektir. Çaba sarf etmektir. Mücadele etmektir. Ter akıtmaktır. İkinci maddede bu. Bizi azaptan kurtaracak, günahlardan, çirkinliklerden, stresten, bunalımdan kurtaracak olan ikinci madde mallarımızla ve canlarımızla Allah yolunda mücadele etmek. Ayetleri bitirelim, sonra daha sonrasında cihadı açacağız. 12. ayet. يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Böyle yaparsak, yani Allah ve Resulüne güvendik, mallarımızla ve canlarımızla Allah yolunda mücadele edersek, bakınız Cenab-ı Hak bize nasıl bir muamelede bulunacak. يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Günahlarınızı bağışlayacak. Ve yudkhilkum cennetin tecri min tahtiha'l enhar ve mesakine tayyibeten fi cennati adn. Altlarından ırmaklar akan cennetlere, tertemiz konaklara, tertemiz meskenlere ve adın cennetlerine yerleştirecektir diyor Cenab-ı Hak. Adın cennetleri ki cennetin en üst mertebesi. Yani Allah ve Resulüne güvendiğimizde, inandığımızda, mallarımızla ve canlarımızla Allah yolunda mücadele ettiğimizde Cenab-ı Hak bizlerin günahlarını bağışlıyor. Altlarından ırmaklara akan cennetlere koyuyor, tertemiz mekanlara, adın cennetlerine koyuyor ve yetmiyor devamında. Ve ukra tuhibbunaha. Başka şeyler de var. Seveceğiniz başka şeyler de var. Nasrun minallahi ve fethun karib. Allah'ın yardımı ve yakın bir fetih, yakın bir zafer. Ve beşşiril müminin, müminleri müjdele. Burada okumuş olduğum ayetler Saf suresiyle 10 ile 13 arası ayetlerdi. Şimdi burada bakmamız gereken, Cenab-ı Hak cihadı iki kısma ayırdı. Mallarımızla yapılan cihat, canlarımızla yapılan cihat. Mallarımızla yapılan cihadı tek kelimeyle açıklayacak olursak infaktır. Bu apayrı bir konferans konusu. İnfak. İnfak nedir kısacası? Malımızdan, mülkümüzden, kazancımızdan sırf Allah rızası için fakire, fukara, yetime, yoksula vermektir. Öğrenciye vermektir. Bu infak.
İnfak boyutu ve mallarımızla cihat boyutudur. Bu ayrı bir konferans. Bizi ilgilendiren şu anda canlarımızla cihat. Canlarımızla cihad nedir? Canlarımızla cihadın birçok başlığı var kıymetli misafirler. Birçok başlığı, alt başlığı var. İlmi olan ilmiyle cihad eder. Sesi güzel olan sesiyle cihad eder. Kalemi olan kalemiyle cihad eder. Mesaisi, zamanı olan zamanıyla cihad eder. Herkesin kendi yeteneği, kabiliyetine göre Allah yolunda çalışmasıyla ölçülür. Canlarımızla cihad budur. Canlarımızla cihadın bir başlığı da, bir alt başlığı da Allah yolunda ölmektir. Allah yolunda savaşmaktır. Canlarımızla cihadın bir alt başlığı, birçok başlığından sadece bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi Allah yolunda savaşmak, Allah yolunda ölmektir. Canlarımızla cihadın bir başlığı. Peki şunu da bir bilmemiz gerekiyor. Allah yolunda savaşmayı Cenab-ı Hak hangi durumlarda bize izin veriyor? Bu çok önemli. Yani biz savaşma gerekiyorsa bize bu yollar hangi yollar? Hangi yollarla bize Cenab-ı Hak izin veriyor? Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle bunu açıklayacağız ve yine Hazreti Peygamberimizin örnekliğine bunu açıklıyoruz. Cenab-ı Hak Allah yolunda savaşmayı iki yolla izin veriyor. Üçüncü yol yok. Üçüncü yolu arayanlar işgal olur. Gasp olur. Üçüncü yol yok. Şimdi iki tane yolu anlatacağız. Bu yolu hepimiz anlamış olacağız. Allah yolunda savaşmayı Cenab-ı Hak hangi durumlarda izin veriyor? İki durum. Birincisi, düşman saldırısına karşı meşru müdafaa niyetiyle yapılan savaşa Cenab-ı Hak izin veriyor. Meşru müdafaa. Hemen ayetimizi paylaşalım. Uzine lillezine yukatilune bi ennehum zulimu. Kendilerine savaş açılan müminlere zulme uğramaları sebebiyle savaş izin verildi diyor Cenab-ı Hak. Bakınız, kendilerine savaş açılmış, böylelikle zulme uğramışlar, bundan dolayı savaş izni verildi diyor. Ve innallâhe alâ nasrihim lekadir. Şüphe yok ki Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Hac 39. ayet. Diğer bir ayetimiz meşru müdafaa niyetiyle yapılan savaşa ikinci bir ayetimiz Bakara suresi 190. ayet. Ve katilu fi sebilillah. Allah yolunda savaşın. Şimdi Kendini İslami Cihat Örgütü olarak, İslami olarak gören terör örgütleri var değil mi? Mesela IŞİD gibi, Taliban gibi ve Boko Haram gibi vesaire vesaire gibi örgütler var. Hep bu ayetlere referans verirler. Kırpmış ayeti ve katilu fi sebilillah. Allah yolunda savaşın diyor bak diyor Cenab-ı Hak. Allah yolunda savaşın. Biz de Allah yolunda savaşıyoruz. Niye devamını okumuyorsunuz? Allah devamı da var ayetin. Ve katilu fi sebilillah ellezine yukatilunekum ve la ta'tedu. Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda savaşın. Savaşı ilk başlatanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın. Şimdi ayeti kesersek Allah yolunda savaşın, savaş ortamı yok, hiçbir şey yok. Al topun tüfeğini, işgal et, onu al, bunu al. Yani terör örgütlerinin maalesef İslami adı altında çıkan terör örgütlerinin yapmış olduğu davranış maalesef bunlar. Ayeti kırparaktan oluşturmuş oldukları bir felsefe. Ama ayetin devamında söyledik. Size ilk savaş açanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın. Ve lâ ta'dedu, sınırı aşmayın. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Allah sınırı aşanları sevmez. Şimdi Allah yolunda savaşmanın ne dedik? Allah yolunda savaşmayı Cenab-ı Hak iki yolla izin veriyor. Bunlardan birinci yolu meşru müdafaa niyetiyle yapılan savaş. Biz bunu özetlediğimizde vatan savunması diyoruz değil mi? Vatanımızı koruduğumuzda bu yolda yaptığımız savaşlar meşru müdafaa niyetiyle yapılan savaşlara örnektir. İkincisi, mazlumun müdafası amacıyla yapılan savaşta da Cenab-ı Hak izin veriyor. Vatanımıza, toplumumuza saldıran kimse yok. Namusumuza, ezanımıza, bayrağımıza hiç kimse saldırmıyor. Ama dünya sathı mahallinde bir topluma saldırıda bulunuyorlar ve zulme uğramış o toplum. Bu zalimlere karşı savaşmayı da Cenab-ı Hak caiz görüyor. Savaşmanız gerektiğini söylüyor. Hemen ayetini okuyalım. Nisa suresi 75. ayet. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Size ne oluyor da Allah yolunda savaşmıyorsunuz? Ya Rabbi diyoruz biz de. Niye Allah yolunda savaşalım ki? Devamında ayetin وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ. Zulme uğramış erkekler, zavallı erkekler, zavallı kadınlar, zavallı çocuklar uğruna zulme uğramış müstazafine, zavallı demek, zulme uğramış olanlar demek. Böyle kişiler uğruna Allah yolunda neden savaşmıyorsunuz? Ki bunlar şöyle derler diyor Cenab-ı Hak ayetinde. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ اَهْلُهَا.
Üstelik bunlar şöyle derler: bu zalim halkın elinden bizi kurtar ya Rabbi. Ve ceallena min ledunke veliyyen. Bize katından bir dost gönder ya Rabbi. Ve ceallena min ledunke nasiran. Bize katından bir yardımcı gönder ya Rabbi diyen zavallı erkekler, zulme uğramış olan erkekler, kadınlar ve çocuklar uğruna Allah yolunda neden savaşmıyorsunuz diye Cenab-ı Hak mazlumun müdafası niyetiyle yapılan savaşa bir örnek vermekte. Demek ki tekrar edecek olursak Allah yolunda savaşmaya Cenab-ı Hak iki yolla izin veriyor. Birincisi meşru müdafaa niyetiyle, ikincisi mazlumun müdafası niyetiyle Allah yolunda savaşmaya Cenab-ı Hak izin veriyor.